Ee, peki bu e, iki uçlu bozukluk dedik.
Hı hı.
Şimdi e, çok ilgimi çekti benim. O yüzden ilk önce bununla dedik başlayalım.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, şimdi başlangıç yaşı nedir?
Hı hı. Hastalık genellikle ilk gençlik yıllarında ortaya çıkar. Birçok psikiyatrik hastalık için böyle. Yani on sekiz yirmili yaşlar hastalıkların başladığı yaşlardır. Aslında beynin gelişmesinin belli bir evresidir. Budanma dediğimiz e, beyindeki nöronların arasındaki bir sürü fazladan bağlantının ayıklandığı bir zaman dilimi var.
Evet.
E, burası oraya denk geliyor ve e, hani bir kişi için denir ya, yetişkin artık. Yani yetişkin bir kişi artık bir çocuk değil vesaire.
Evet.
İşte o geçiş aşaması aynı zamanda beyinde de bir dizi organizasyonel değişikliğin olduğu bir süreçtir.
Hmm.
İşte tam bu sırada özellikle ülkemiz için konuşuyorum. Mesela askerlik gibi stresli olayların ortaya çıkışı. Çünkü hani bir sene, bir buçuk sene kişi başka bir ortama geçiyor ve şey biraz daha disiplinli bir ortam, zorlayıcı bir ortam. Yine üniversite yılları.
Evet.
Birçok kişi şehir değiştiriyor, üniversitede öğrenci oluyor.
Çok etkiliyor. Evet.
E, tüm bunlar o kişinin e, sağlığını zorlayacak yeni şartlar oluşturuyor. E, tüm dünyada böyledir. Yani bize has bir şey değil tabii, askerlik vesaire dedim ama tüm dünyada bu ilk gençlik yılları hastalığın alevlendiği dönemdir. Eğer depresyon olarak düşünürsek, depresyon kırklı yaşlarda da ikinci bir zirve yapıyor. Yani bipolar bozukluk için değil ama depresyon için konuşuyorum. O da hayatın artık ikinci bir dönemi. Yani yavaş yavaş gençliğin bitmeye doğru gittiği, kırk beş yaştan sonrasında artık orta yaş diyoruz. kırk beş altmış beş yaş arası. Artık orta yaşa doğru geçişte toplumun genel olarak işte orta yaş krizi falan şeklinde kelimelerle karşıladığı dönemde e, depresyona yatkınlık açısından e, ciddi bir dönemdir.
Dediği, evet.
Bipolar bozukluk için değil ama bipolar bozukluk ondan sonra hemen her yaşta gözükür. İlk gençlik yılları önemlidir ama ondan sonra hemen her yaşta görülür. Ama depresyonda kırklı yaşlar da çok önemlidir.
Her yer.
O, o dönemde psikiyatriste intikal eden veya depresyona giren çok sayıda kişi vardır. İşte burada kritik bir bilgi, bu sorunuz bence çok önemli.
Evet.
İleri yaşlarda ortaya çıkan hastalıklarda mutlaka beynin içinde ne olup bittiğine bakmak gerekir. Aslında ilk atak olan tüm hastalar için böyledir ama ileri yaş için mutlaka böyledir. Yani beyinde mesela bir M R çekilip, hiç olmazsa bir tomografi çekilip bir tümör gelişimi var mıdır bakmak gerekir.
Öyle mi? Aynı zamanda bundan da kaynaklanabilir yani.
Tabii ki, tabii, tabii çok önemli.
Hı hı.
Yani gerçekten bizim psikiyatriyle ilgili son yılların, son yirmi otuz yılın getirdiği en önemli bilgilerden birisi görüntüleme bilgileridir ve diğer tıbbi alanın bilgileridir. Hı hı. Mesela tiroid bozuklukları, B on iki vitamin eksiklikleri, folik asit eksiklikleri, demir eksikliği anemisi gibi hastalıklar doğrudan psikiyatrik sonuçlar doğurur. Yani mesela bu çok üzerinde durulmayan bir konudur. Yani hastalar tarafından fark edilmez. Bazen öyle ki hekimlerin de atladığı bir konudur.
Hmm.
Yani buralar genel sağlığımız, genel tıbbi durumumuz psikiyatrik sağlığımızı çok belirler. Belki fırsat olursa uykuyu da konuşuruz. Bu da çok başka önemli bir alan.
Evet.
Hı hı. Dolayısıyla sizin o en baştaki sorunuz hangi yaşta başlar hastalık sorusu, ilk gençlik yılları bipolar bozukluk ve birçok psikiyatrik hastalık için kırklı yaşlarda depresyon için yeni bir risk zamanı olarak ortaya çıkar.
Ee, Haluk